Ya yirmi dört yetmiş kullanıyorum. Sokak fotoğraflarında geri kalıyor. O yüzden bazen full frame makine olduğu için Super otuz beş açıyorum. Crop'lu gibi kullanıyorum. Hani bir buçuk crop atsın diye. O da yetmiyor. Bana bir yetmiş iki yüz lazım ya. Değil de şura olabilir. A yedi üç iyi güzel hoş da. Şimdi e, bu arada ben A yedi üçte yirmi dört yetmiş G Master kullanıyorum. Mark bir. Lens cidden çok güzel, keskinliği falan. Ama body, ben video ağırlıklı çalıştığım için dört K'da yirmi beş kare çekebiliyor. Hani bir dört K altmış çekseydi falan çok daha hoş olabilirdi ama fotoğrafları çok güzel. Beğeniyorum. İşte bir A yedi dörde falan geçersek iyi olur.
Sadece body ile <clears throat> böyle bir takas üstüne para vermek ya da body'yi satıp üstüne para koyup bir A dört alabilirim. Çünkü A dört hani dört K altmış, dört iki iki on bit falan çekiyor. Ayrıca steady shot'ı çok iyi. Hani gerçekten steady shot'ı çok iyi. Hani bayağı koşuyorum bana mısın demiyor. Tabii bir F X üç falan kadar değildir.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Ama çok güzel.
Evet.
Ben daha çok hibrit çalıştığım için bana hibrit makineler gerekiyor. Hem fotoğraf hem video çeken makineler. Ve F X üç, F X otuz alsam fotoğraf çekemeyeceğim. R serisi alsam fotoğrafı iyi çekeceğim, video geri kalacak. Hadi videosu yine iyi de çok pahalı R serisi de ya. Güzel araba. Güzel araba. Bak şu açı güzel. Sarma doğru. Şimdi enstantaneyi düşürdüm ki ben araçla beraber hareket ederken arka planı daha da flu olur. Bir tane burada önümden geçerse ki dolmuş olmaz. Bu neden olmasın abi? Şu şekil. Mesela abi çok net. Ama arka plan flu hareketli. Daha vaktim var.
Usta bu açlı arabalar geçiyor mu buradan?
Efendim abi?
Açlı geçiyor mu buradan?
İnan bilmiyorum abi ya.
Sen de mi yabancısın?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şimdi geçen bir tekel abiye girdim. Yani tekel abiye girdim derken.
Oha, ne diyor?
Geçen bir tane tekele girdim. Dedim ki abi bana şu şu sigarayı ver. İçtiğim sigarayı söyledim. Adam başladı sohbet etmeye benimle. İyi güzel hoş. Şuradan gidelim. Bunu bilmesem inanacağım adama. Çok iyi yalancılar var, inanmayın insanlara. Sınav aracı. Ders aracı. Araç.